Mutfağıma hoş geldiniz. Falafel yapacağız. Diyet, yani fırında, yağda kızartmayacağız. Ana maddesi tabii ki nohut. 1,5 su bardağı haşlanmış nohut var. Bir çay bardağı da yulaf unumuz var. Bir yemek kaşığı zeytinyağı, kimyon. Bence nohutun olduğu her şeyin içine kimyon koyun. Hem lezzeti yakışır hem de gaz şikayeti oluşmasını önler. Bir tane yumurta koyacağız bağlayıcılığı arttırmak için ve hayvansal protein desteği. Sarımsak, maydanoz, biraz tuzumuz var. Tuz varsa genelde karabiber de var. Şimdi bütün malzemeleri geniş bir kaseye alalım. Yumurtamızı da kıralım. Hala tek elimle yumurta kıramıyorum. Onu da yapamayayım yani, değil mi? Her şeyi yapmak zorunda değilim. Sarımsak, zeytinyağımız, biraz tuz, karabiber. Tüm malzemeyi birbiriyle iyice karıştırdım. Şimdi de robotuma aldım. Dikkatlice dökelim. Şimdi fırında yapacağım için kıvamını kontrol ediyorum. Yumurta birazcık küçüktü. Bir tane yumurta daha eklersem hem kıvam alması hem de fırında olması daha kolay olacak. Bir yumurta daha geldi. Yani ikinci yumurta. Maydanozları da ekleyelim. Birazını da süslemek için ayıracağız. Oldu. Şimdi hepsini kasemize tekrar geri alalım.
Bu kısmı çok zevkli. Aynı zamanda mutfakta zaman geçirmek. Çünkü bence insanın ruhuna iyi geliyor. Böyle minik minik şekiller veriyorum. Şekil verdikçe mutlu oluyorum. Hop, dengesi bozulmuş. Şöyle yuvarlak şekiller iki kaşık yardımıyla yapabilirsiniz. Ha ben üşenmiyorum, temiz bir kaba su koyarım, elimle de yaparım diyorsanız neden olmasın. Ama şöyle hiç elinizi kirletmeye gerek yok. Bir süre sonra zaten alışıyorsunuz yapmaya. Pıtı pıtı kaşıklarla. Şimdi toplam kaloriyi biliyoruz. Ama böyle bazen porsiyon miktarını ayarlarken 15 tane dediğimiz yerde 20 tane de çıkabiliyor. O yüzden fırına gidecek gelecek. Sonra sizinle tabii ki kalorisini de paylaşacağım. Sizce bunun yanına ne yakışır yerken? Bana yorum olarak yazar mısınız? Falafeli neyle yemeyi seviyorsunuz? Tamamını 24 eşit parçaya ayırdım. Şimdi fırına gidiyorlar. Gelince hem süslemesini hem porsiyon miktarını hem de kalorisini sizinle paylaşacağım. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Tadı da çok güzel oldu. Ben bu sunuma da bayıldım. Ama eminim siz çok daha farklı sunumlar yaparsınız. O sunumları da aslında beni etiketleyerek paylaşırsanız sosyal medyada çok da mutlu olurum. Tamamı 670 kaloriydi tepsinin. 4 kişilikti. Yani her biri 30 kaloriydi ve 6 tanesi 180 kalori oldu. Ben yanına yoğurdun yakışacağını düşündüm. Yoğurt, üzerine çörek otu, domates ve maydanozla süsledim. Siz falafelin yanına neyi yakıştırıyorsanız dediğim gibi lütfen yorum olarak da benimle paylaşın. Ve başka hangi tarifleri istiyorsanız lütfen bana yazın. Kanala yüklediğim tariflerden önce haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.